Haftanın Raporu programına hoş geldiniz. Ben Sabri Küstür, Teknoblog Genel Yayın Yönetmeni. 8 Ekim haftasının önemli gelişmelerini aktaracağımız Haftanın Raporu programına başlıyoruz. İlk haberimiz LG ile ilgili. LG'nin Nexus telefonu ile ilgili son 2 haftadır önemli gelişmeler olmakta. Önemli sızıntılar, dedikodular ortalıkta dolaşmakta. Biliyorsunuz Google'ın 4. nesil Nexus telefonu için LG ile çalıştığı bir süredir dillendiriliyordu. Bunun yanı sıra Google'ın Nexus cihazları için birden fazla üreticiyle çalışmakta olduğu da söylentiler arasında. Tabii ki şu anda bizim esas odak noktamızda Nexus telefonu var. Nexus 4 olarak adlandırılan, dillendirilen bu telefonun LG tarafından üretileceği söylenmekte. Bu telefonun da LG Optimus G, yani geçtiğimiz ay yurt dışına piyasaya sürülen LG'nin son gözde cihazının temelleri üzerine oturtulacağı söyleniyor. LG Optimus G'de 4.7 inçlik 1280x768 piksel çözünürlüklü bir ekran var. Bunun yanı sıra 1.5 GHz'lik Qualcomm Snapdragon Pro işlemci bulunmakta. Aynı zamanda 13 megapiksellik bir arka kamera var bu Optimus G'de. Nexus telefonunda bu temeller üzerine oturacağı, hemen hemen aynı özelliklere sahip olacağı, yalnızca kamerasının 8 megapiksel çözünürlüğe sahip olacağı söylenmekte. Bunun yanı sıra telefonla ilgili bir başka dedikodu Carphone Warehouse'ın envanteri sayesinde ortaya çıktı. Bu İngiliz mağazanın envanterinde Nexus 4 adıyla bir telefona rastlandı ve bu telefonun da LG'nin çıkaracak olduğu Google telefonu olduğu düşünülmekte. Ayrıca Fransız Le Figaro gazetesi de LG Nexus 4 ile ilgili bir haber aktardı ve bu haberde de LG'nin bu telefonu Ekim sonunda çıkaracağını dile getirdi. Telefonun da Aralık ayı içerisinde Fransa'da piyasaya çıkacağını dile getirdi bu yayın organı. Ayrıca LG Nexus 4'ün çeşitli fotoğrafları da hafta içi internete sızdı. Bu fotoğraflara baktığımızda LG Nexus 4'ün Samsung Galaxy Nexus'a, yani şu andaki mevcut Nexus telefonuna benzediği, onun yuvarlak hatlarını barındırdığı dikkat çekiyor. Bakalım bu telefonla ilgili daha ileride ne gibi gelişmeler olacak? Büyük ihtimalle ay sonunda 29 Ekim tarihinde bu telefonun resmi lansmanı çıkışı gerçekleşecek. Telefonun internet üzerinden satışı planlanıyor. Hem Amerika'ya hem de uluslararası pazara bu telefonun sürülmesi beklentiler arasında. Bu arada bir başka Nexus dedikodusu da Samsung'la ilgili. Google ile Samsung'un Nexus 10 adı verilen bir 10 inç ekranlı tablet üzerinde çalıştığı söylenmekte. Söz konusu tabletin 2560x1600 çözünürlüklü bir ekrana sahip olacağı söyleniyor. Bu ne demek oluyor? 299 ppi'lik yüksek bir piksel yoğunluğuna sahip olan ekran karşımıza çıkabilir. Böylelikle Samsung ile Google'un ortak Nexus tableti de ekran kalitesi açısından iPad 3'ün 264 ppi'lik Retina ekranını geride bırakabilir. Daha keskin kaliteye sahip olan bir ekran karşımıza çıkabilir bu tablette. Tüm bu dedikodularla ilgili detayları Teknoblog'da ilerleyen günlerde sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Geçelim Türkiye'ye. Türkiye'den bir haber verelim. Indeks Bilgisayar biliyorsunuz Türkiye genelinde 200'den fazla dünya markasının dağıtımını gerçekleştiriyor. Indeks Bilgisayar son olarak dağıtım ağına Apple'ı da ekledi. Yapılan açıklamaya göre iPad, Mac ve iPod ile bu cihazların aksesuarlarının Türkiye'deki dağıtımı konusunda Apple Europe Limited ile bir anlaşma imzalandı. Anlaşma kapsamında bu ürünler Indeks Bilgisayar tarafından dağıtılacak Türkiye geneline. Anlaşma sonucunda Indeks Bilgisayar'ın kasasına önümüzdeki 12 aylık süre içerisinde 250 milyon liralık bir katkının sağlanması beklenmekte. Bu arada Indeks Bilgisayar'ın dağıtımı ile birlikte perakendeciler ve zincir mağazalar Apple ürünlerini daha iyi şartlarda tedarik edebilecek, dağıtım yapılacak ürünlerde de indirimlerin görülmesi olasılık dahilinde yer almakta. Doğrusunu söylemek gerekirse Apple cephesinde son günlerde fazlasıyla dedikodu dolaşmakta, önemli gelişmeler olmakta. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Apple Türkiye Ülke Müdürlüğü'ne Resan Yüner'in atandığı duyurulmuştu. Resan Yüner'in gelecek ayın başından itibaren görevine başlaması bekleniyor. Bunun yanı sıra Apple'ın Türkiye'de fiziksel mağaza açacağına dair beklentiler bir hayli fazla. Ayrıca iTunes mağazasının da multimedya içerik alımına artık başlayacağını, alışveriş yapmak ihtimalinin artık gerçeğe dönüşeceği beklentiler arasında. Anlaşılan Apple fanatikleri, Apple tüketiciler için önümüzdeki dönem oldukça hareketli olacak. Biz de bu gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz Teknoblog'da. Bir başka haber Samsung'la ilgili. Samsung Galaxy S3 Mini bir süredir beklenen cihazlar arasında yer almaktaydı. Galaxy S3 Mini dün akşam gerçekleşen bir etkinlikte, Almanya'da gerçekleşen bir etkinlikte tanıtıldı. Galaxy S3 Mini'nin dedikoduları ortaya çıktığında herkes Galaxy S3'ün o güçlü özelliklerini barındıran ancak daha küçük bir kasada gelen bir telefonla karşılayacağını zannediyordu. Ancak beklentileri aksine karşımıza çıkan telefon biraz da orta segmente hitap eden o segment üye bir telefon oldu. Galaxy S3 Mini'de 4 inçlik 800x480 piksel çözünürlüklü bir Super AMOLED ekran bulunmakta. Bunun yanı sıra telefonda 1 GHz'lik çift çekirdekli işlemci yer alıyor. 1 GB RAM, 8 GB ve 16 GB'lık dahili bellek seçenekleri, 32 GB'a kadar destekli microSD kart yuvası bu telefonun başlıca özellikleri arasında yer almakta. Bunun yanı sıra telefonun ne zaman piyasaya çıkacağı, ne kadar fiyata satılacağı ile ilgili herhangi bir detay verilmemişti. Ancak daha sonra çıkan bir habere göre bu telefon İngiltere'de 300 poundluk bir fiyatla satılacak. Telefonun ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda Türkiye'de geleceğini tahmin ediyoruz. Samsung bu telefonu Türkiye'ye satmadan bırakmaz. Bakalım o telefon ne zaman Türkiye'de piyasaya çıkacak ve satış fiyatı da ne olacak, onu da sizlere aktaracağız zamanı geldiğinde. Yine bir Samsung haberiyle devam edelim. Biliyorsunuz IFA 2012'de tanıtılan en iddialı ürünlerden bir tanesi Galaxy Note 2 idi. Galaxy Note 2 Ekim ayı itibariyle artık piyasaya çıkışına başladı. İngiltere'de bu telefon piyasaya çıktı ve biz de o telefon çıkışının haberini verirken bu telefonun bu ay içerisinde Türkiye'de de piyasaya çıkabileceği şeklinde bir tahmin yürütmüştük. Bu tahminimiz gerçeğe dönüştü. Samsung Türkiye'den bu hafta içerisinde gelen açıklama Galaxy Note 2'nin Ekim ayının ikinci yarısı itibariyle Türkiye'de piyasaya çıkacağı şeklindeydi. Daha sonrasında dün elimize bir basın daveti ulaştı. Bu basın daveti de Samsung Galaxy Note 2 için yapılacak olan özel bir lansmanın haberini veriyordu.
Samsung Galaxy S3'ün tanıtımı için hatırlarsanız geçtiğimiz Mayıs ayı sonunda iki ünlü DJ Türkiye'ye gelmişti. Samsung bu iki DJ'in katılımıyla İstanbul'un her iki yakasında birer parti düzenlemişti ve bu şekilde ses getiren bir etkinlikle Galaxy S3 tanıtılmıştı. Şimdi de Samsung Galaxy Note 2 için Taksim'de bir etkinlik düzenleyecek. Bu etkinlikle birlikte Galaxy Note 2'nin Türkiye lansmanı da gerçekleştirilmiş olacak. Biz de bu etkinlikte olacağız ve Galaxy Note 2 ile ilgili detayları, bu telefonla ilgili izlenimlerimizi sizlere aktaracağız. Bunu da şimdiden belirtelim. Bu arada Galaxy Note 2 için özel bir reklam filmi de hazırlanmış, bir tanıtım filmi hazırlanmış. Bu tanıtım filminin de yönetmenliği Okan Bayülgen tarafından gerçekleştirilmiş. Bu da Galaxy Note 2'nin önemli bir detayı, ince bir detayı olarak dikkat çekiyor. Apple geçen ay gerçekleştirdiği iPhone 5 tanıtım etkinliğinde sadece akıllı telefonu tanıtmakla kalmamış, aynı zamanda iPod Nano ve iPod Touch'ın yeni modellerini de tanıtmıştı. 5. nesil iPod Touch Ekim ayı içerisinde piyasaya çıkacaktı ve bu piyasaya çıkış bu hafta içerisinde gerçekleşti. iPod Touch'ta 4 inçlik 1136x640 piksel çözünürlüklü bir ekran var. Retina ekran var iPhone 5'te olduğu gibi. Bunun yanı sıra A5X işlemci ve farklı renkte kasalar iPod Touch'ın dikkat çekici özellikleri arasında. Bu telefonun 32 GB ve 64 GB'lık iki farklı kapasiteye sahip modeli bulunmakta. Bu modellerin ABD'deki satış fiyatları yaklaşık 300 dolar ve 400 dolar, bunu belirtelim. Bu arada iPad mini dedikoduları da sürmekte. Dedikodular öncelikle 17 Ekim tarihinde gerçekleştirilecek bir lansmanı işaret ediyordu ve bu lansman için de 10 Ekim itibariyle davetiyelerin gönderileceği söylenmişti. Ancak 10 Ekim tarihi geçti. Herhangi bir davetiye ile karşılaşmadık. Herhangi bir davetiye haberiyle karşılaşmadık. Bu da dile getirilen dedikodunun suya düştüğü, herhangi bir geçerliliği olmadığı anlamına geliyor. Tabii ki yine dedikodu değirmeni olan cazıyla dönmeye devam ediyor. Bugün yeni bir haber geldi. Bu yeni habere göre iPad mini için 23 Ekim Salı akşamı bir etkinlik düzenleyecek şeklindeydi. Tabii ki 23 Ekim bize göre akşam oluyor. Normalde 23 Ekim sabah saat 10'da düzenleniyor. Apple'ın etkinliği genelde sabah saatlerinde düzenlenmekte. Böyle bir dedikodu var ortalıkta. Bunun ne kadar doğru olduğunu herhalde gelecek hafta içerisinde görme şansı bulacağız. Bu arada Foxconn'da meydana gelen olaylar, fabrika olayları, işçi olayları gerçekten Apple'ı da zorlamakta. Bunun yanı sıra bir de iPhone 5 ile ilgili dile getirilen bazı çizilme ve aşınma problemleri var. Tüm bunlar Apple'ın üretim hattının yavaşlamasına sebep olmakta. İşte bu nedenle de belki iPad mini'nin çıkışının geciktirildiği söylenmekte. Aynı şekilde 13 inç ekrana sahip olan bir MacBook Pro Retina'dan da bahsediliyor. Bu ürünün çıkışının da duyurusunun da söz konusu üretim sıkıntıları nedeniyle geciktirildiği söylenmekte. Önümüzdeki dönem oldukça ilginç olacak. Bakalım Apple'dan beklenen bu ürünler gelecek mi? Bununla ilgili detayları da Teknoblog'da sizlere aktaracağız önümüzdeki günlerde. Geldik haftanın raporu programının sonuna. Gelecek hafta yepyeni bir programda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.